Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Esen Dedektör'den Adem Esen. Arkadaşlar böyle bir anıt mezarı işaretinin sabit bir kayasını bulabildik. Ortam bunu gerektiriyordu. Öyle bir yer bulamadık. Şimdi arkadaşlar başlığın yarısı yukarıda otuz beş santim, yarısı yandan dışarıda. Buna rağmen çünkü bu pozisyon iletkenliği yarı yarıya düşürür frekans yapısını. Cihazcılar bunu iyi bilir. Buna rağmen ben bir tane kapak, bir tane çaydanlık Lexan çekimde bir çekim yapacağız. Dolu kaya altından bu cihazın ne kadar güzel aldığını göreceksiniz arkadaşlar. Bizim bilgisayarda ekranda yeşil bir renk geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama bazı videolarda başlığı dışarı çıkarıyorlar böyle. Buradan gösteriyor. Renk çıkıyor, diyorlar ki evet bu buradan çekiyor. Öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın bu hisseder çünkü görüntü çekiyor. Hisseder ama renk vermez arkadaşlar. Bize koyu yeşil lazım. Bakın var mı? Bakın yok. Bakın buradan buradan yok. İçine giriyorum arkadaşlar. Bakın direkt içinde. Yani şuradaki boşluk bile, bakın doluluğu geçtik. Boşluk bile buradaki frekansın geçişini şemsiye gibi yani dağıtır. Buna rağmen çekiyor arkadaşlar. Bakın yani direkt verip alamıyor. Bakın buna rağmen bakın direkt alıyor. Buralarda hissediyor ama görmüyor arkadaşlar. Çünkü başlık içeride. Burayı gösteriyorum. Bakın. Çok güzel. Bir de şu kapağını göstereyim arkadaşlar. Tabii kapağını biraz kaldırmam gerekiyor. Almayabilir. Çünkü burası en az bir yetmiş gibi arkadaşlar. Bakın. Şu uyuyor mu? Gör, gözüküyor mu? Şunu bir sıfırlamam gerekiyor. Önce şunu bir gösterelim. Evet, görmeye devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Yani buradan yetmiş beş seksen santimden arkadaşlar bu kapağı görüyor. Ama başlıkların başları, kenarları dışarıda olmasına rağmen görüyor arkadaşlar. Bakın. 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 Hatta yukarı doğru vuruyorum bakın arkadaşlar. Bakın. Şu an görüyor. Çıkardım. Materyal büyüdükçe derinlik artar arkadaşlar. Bakın çaydanı koyuyorum.
Bakın arkadaşlar, buralardan hiçbir şey yok. Başlığın dışına çıkıyorum. Şu kenarı bir gösterir misin şurayı? Tam şurayı görüyor mu? Bakın arkadaşlar. Ama bunun burasına çıktım mı görmüyor. Bakın buraya girdim mi görüyor. <laughs> Arkadaşlar başlığın böyle olması şu an bizim çekimi zaten bayağı bir etkiliyor. Çünkü hem havada burası otuz beş santim yukarıda, arkası aşağı inmiş. Ben burayı indirdim mi yanlış anlaşılır diye orası havada kaldı, içeride bıraktım. Yani başlık tamamen kenarları dışarıda arkadaşlar. Buna rağmen bir yetmiş gibi bunu alıyor. Tabii bu uyumuş olsa, oksitlenmiş olsa, yani yerde uzun yıllar yatıyor olsa bu verinin bir buçuk katı fazla alabilirsiniz. Arkadaşlar böyle bir çekim yaptık. Umarım olmuştur. Elimizden geleni yaptık çünkü ortam çok berbat burada. Şöyle bir gösterir misin ortamı? Bakın arkadaşlar. Tamam neyse çok gösterme. Arkadaşlar bu şartlarda bu kadar yapabildik. Yine videolarımız olacak. Takipte kalın, abone olun. beş yüz otuz yedi beş yüz seksen iki yetmiş yedi on altı. Cihazlar yerli üretim, tamamen Esen Dedektör'e ait. Faturalı iki yıl garantilidir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.